Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Esra Arısoy. Bugün Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan bahsedeceğiz. Neden imzalandığı, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri ve maddelerinin yorumu üzerinde duracağız. Mondros Ateşkes Antlaşması Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren bir ateşkes antlaşmasıdır. Ne zaman? otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzaladık. İmzalama sebebimiz şu. Birinci Dünya Savaşı'nda Bulgaristan savaştan çekildi. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesiyle beraber arkadaşlar Almanya ile olan karadan bağlantımız kesildi. Bunun üzerine Wilson ilkelerine dayanarak, Wilson ilkelerinde şöyle yer, yer alıyordu madde. Yenilen devletlerden asla savaş veya toprak tazminatı alınmayacak ve Osmanlı Devleti'nde bölge, herhangi bir bölgede kim çoğunluktaysa o bölge onun hakimiyetine verilecek denilen bir madde yer almaktaydı. Tüm ülkeler için geçerliydi bu madde. Bu maddeye dayanarak, Wilson ilkelerine dayanarak otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde biz Osmanlı ordusu olarak gidip ne yapmışız? Bu ateşkesi imzalamışız. Evet, anlaşmayı bizden Rauf Orbay Bey, karşı taraftan Amiral Caltrop, evet, Limni Adası'nda Mondros Limanı'nda imzaladık. Anlaşma tam yirmi beş maddeden oluşmaktadır. Anlaşma Osmanlı Devleti'ni fiilen sona erdirmiştir. Mustafa Kemal o sırada Suriye cephesindeydi. Suriye'deydi ve Mustafa Kemal bu anlaşma için kayıtsız şartsız teslimiyet belgesi demiştir. Bunu zaten birazdan maddelerini yorumlarken göreceksiniz. Yani maddeler kayıtsız şartsız teslim olunan bir belge. Neden imzaladığımızı söyledim. Wilson ilkelerine dayanarak Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi, işte e, dolayısıyla Almanya ile olan bağlantımızın kesilmesi gibi sebepler yüzünden, daha sonra zaten Almanya'da savaştan çekiliyor. Bu gibi sebepler yüzünden ne yapıyoruz? Biz de ateşkesi imzalamak zorunda kalıyoruz. Şimdi maddelerine gelmeden önce Osmanlı Devleti bu anlaşmayla fiilen sona ermiştir. Peki bu anlaşmaya kimler hangi tepkiyi göstermiştir? Mesela şurada bakın, İstanbul hükümeti ne yazıyor arkadaşlar? Teslimiyetçi olmuştur. Yani hiçbir şey dememiş Mondros Ateşkes Antlaşması için. Sessiz. Bu olumlu bir tutum mudur? Hayır, olumsuz bir tutumdur. Peki Mustafa Kemal nasıl bir tutum sergilemiş arkadaşlar? Bakın, milliyetçi, özgürlükçü, vatansever ve bağımsızlığına düşkün bir tutum sergiliyor. Aynı zamanda Türk halkı, Türk halkı da aynı şekilde. Bunlar da ne yapmış? Direniş, vatansever ve silahlı mücadeleye girmeye başlamışlardır. Yani kendilerini korumaya çalışmışlardır. Burada tepkisiz olan tek yer İstanbul hükümetidir. Mondros Ateşkes Antlaşması'na karşı tepkisiz kalmış ve bu geçecek diyerek halkı oyalamaya çalışmıştır. Şimdi maddelerine gelelim.
Evet, yirmi beş maddeden oluşmaktadır ama ben kısmen önemli olan maddeler üzerinde duracağım. Tek tek yorumlayacağım. İlk maddeye bakıyoruz arkadaşlar. Osmanlı ordusu ne diyor? Terhis edilecektir diyor. Şimdi bir ülkenin eğer ordusu terhis ediliyorsa ateşkes anlaşmasında hangi açıdan o, o devleti e, zor durumda bırakmak istenmiştir? Evet, Osmanlı ordusu savunmasız bırakılmak isteniyor. Askeri açıdan ordu terhis edilecek, askerler ne yapılacak? Terhis etmek demek orduyu boşaltmak, gö- göndermek, eve göndermek demektir. Ve orduya ait silahlar, cephaneler, araç, gereçler kimin kontrolüne geçecekmiş? İngilizlerin kontrolüne geçecekmiş. Bakın arkadaşlar, maddeye bakın. Yani hem askerimizi alacaksın, hem silah, araç, gereç, bütün cephaneyi kendi kontrolünün altına alacaksın. Biz istediğimiz, senin istediğin kadarını kullanabileceğiz. Bu tam bir e, savunmasız bırakmak amacıyla yapılmış bir madde. Evet, ikincisi boğazlar açılacak diyor. Arkadaşlar boğazlar açılacak. Ne demek boğazların açılması? Anadolu ile Rumeli arasında bağlantı kesilecektir diyor. Çünkü e, ve boğazlar açılacak, aynı zamanda burada da e, itilaf devletleri kontrol edecektir. Yani boğazları kontrol edecekler. Bu ne demektir? Anadolu ile Rumeli arasında bağlantıyı itilaf devletleri kesmek için orada bulunacak demektir. Üçüncü madde, liman, tersane gibi, bakın liman, tersane, demir yolları ne yapılacaktır? İşgal edilecektir. Kimin tarafından? İtilaf devletleri tarafından ve bütün haberleşme araçlarına el konulacaktır. Ulaşım ve haberleşmeye el konulmuştur. Neden? Çünkü halk herhangi bir konu hakkında bilgi sahibi olmasın, galeyana gelip isyan etmesin, karışıklık çıkmasın diye haberleşmeyi engellemek için yapılmış olan madde. Şimdi geliyorum Mondros'un en önemli iki maddesine. yedinci madde ve yirmi dördüncü madde. yedinci maddede şöyle söylüyor. Şurada belirtiyorum arkadaşlar. Bakın diyor ki İtilaf devletleri eğer güvenliklerini tehdit eden bir durum meydana gelirse burayı derhal işgal edecek. Ne demek istiyor İtilaf devletleri? Diyor ki eğer diyor benim güvenliğimi tehdit eden bir durum olursa orayı ben derhal işgal edeceğim diyor yedinci maddede. Zaten İtilaf devletleri işgale gerekçe hazırlayan kendisi. Yani orada karışıklık çıkartan yine kendisi. Yani kendi aslında bu anlaşmanın bu maddesiyle işgallerine e, anayasal bir gerekçe hazırlamış. Hukuki bir zemin hazırlamış. Siz orayı, e, siz orada bulunun, ben orada karışıklık çıkaracağım, sonra bu maddeye dayanarak da orayı işgal edeceğim demiştir. Bütün Anadolu'daki işgallerin gerekçesinin sebebi de bu olmuştur zaten Mondros'tan sonra. Karışıklık çıktı diyerek. yirmi dördüncü maddesine geliyorum. yirmi dördüncü maddesinde de diyor ki Doğu Anadolu'da altı ilde bir karışıklık çıkarsa burası derhal işgal edilecek. Tekrar ediyorum. Doğu Anadolu'da eğer bir karışıklık çıkarsa altı ilde, vilayeti sitte denilen altı il, burada bir karışıklık çıkarsa burası derhal işgal edilecek. Buradaki amaç da şu, Doğu Anadolu'da iki tane devlet kurulması isteniyor. Biri Kürt devleti, diğeri de Ermeni devleti. Ermeni ve Kürt devleti kurmak istediği için Doğu Anadolu'da bir karışıklık çıkarsa burası işgal edilecek diyerek hukuki zemin aramış oluyor arkadaşlar. Evet, Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri ve yorumları çok önemli arkadaşlar. Bakın, demin de bahsettiğim gibi Osmanlı'yı ordu bakımından savunmasız bırakılmış. Silah cephaneler elinden alınmış. Osmanlı'nın boğazları kontrol altına alınmış. Osmanlı'nın limanları, tersaneleri, demiryolları, haberleşme araçları ne yapılmış? İtilaf devletlerinin kontrolü altına alınmıştır. Haberleşme açısından, ulaşım açısından, savunma açısından, boğazların kontrolü açısından denetim kimin eline geçmiş? İtilaf devletlerinin eline geçmiş. E, yedi ve yirmi dördüncü maddesi de zaten işgallerine gerekçe hazırladıkları, hukuki zemin oluşturdukları bir madde. Bu yüzden e, Mustafa Kemal'in de haklılığı ortaya çıkıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması kayıtsız şartsız teslimiyet belgesi olmuş oluyor. yedi ve yirmi dördüncü maddeyi unutmayacağız. Tekrar ediyorum, yedinci madde e, İtilaf devletleri eğer güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa orayı işgal edecek diyor. yirmi dördüncü madde de Doğu Anadolu'da bir karışıklık çıkarsa burası işgal edilecek. Yani Doğu Anadolu'da Ermeni ve Kürt devleti kurmak istediğini ortaya atıyor. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı ve hemen işgaller başladı. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, İngiltere ilk işgal edilen yer Musul. İngiltere Musul'u, Antep, Urfa, evet Maraş'ı işgal ediyor. Bakın. Fransızlar Adana, Mersin'i işgal ediyor. İtalyanlar daha çok bakın tatil yerlerini işgal ediyor. Muğla, Antalya, Konya gibi. Yunanistan'da İzmir, Manisa, Aydın ve yukarıda Büyük Trakya bölgesinde eski Bizans'ı yeniden canlandırmak için kurdukları yerde Edirne'yi işgal ediyor. Yani İngilizler Musul'u, güney kısmını, Fransızlar, İtalyanlar güneybatı kısmını, Yunanistan da tamamen batı kısmını ne yapmış oluyor? İşgal etmiş oluyor arkadaşlar. Bunlar da bizim Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra gerçekleşen ilk işgallerimiz. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Ardından ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bir konferans toplandı. Paris Barış Konferansı. Tarih on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuz. Bakın Mondros otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanıyor. O yıl bitiyor ve Ocak ayına geldiğimizde otuz iki tane devletin katıldığı bir konferans düzenleniyor. Aslında bu konferans Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak için İtilaf Devletleri'nin oturduğu bir konferans.
Asıl amacı şey gibi gözüküyor. Yenilen devletlerle yenen devletlerin anlaştığı, toprak paylaşımının gerçekleştiği bir konferansmış gibi gözüküyor. Fakat asıl amaç itilaf devletlerinin Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmaları ve aynı zamanda ateşkeslerin yapılması. Şimdi burada asıl önemli olan nokta şu. İngiltere ile Fransa şöyle bir plan düşünüyorlar. İzmir ve çevresini daha önce İtalya'ya vaat etmişlerdi. Hatırlayın, Birinci Dünya Savaşı devam ederken döneklik yapıp İtalya diğer tarafa geçmişti. İtilaf grubuna geçmişti. Bunun sebebi şuydu. İngiltere, Fransa'nın kendilerine Batı Anadolu'yu, İzmir'i vaat etmeleriydi. Buna güvenerek geçmişti. Dönekliğini buna güvenerek yapmıştı. Fakat bu toplantıda İtalya'ya vaat ettikleri toprakları Yunanistan'a verdiklerini açıkladılar. Bu durum İtalya'yı çok üzdü zaten. Bu o anda zaten toplantıyı terk eden bir İtalya görüyoruz. Evet, Paris Barış Konferansı'nı terk ederek gidiyor İtalya. Bu neye sebep oluyor? Bu itilaf devletleri arasında görüş ayrılığına neden oluyor. İlk görüş ayrılığı. Yani şimdi Yunanistan'la İtalya arasında böyle bir gerginlik yaşanmış oluyor. Aynı zamanda güvendiği İngiltere ve Fransa'nın kendisine burada bir kazık attığı ortaya çıkmış oluyor. Yani itilaf devletleri arasındaki görüş ayrılıkları burada başlamış oluyor. İtalya toplantıyı terk ediyor. Peki bunu niye yapıyor İngiltere, Fransa? Çünkü e, İtalya gibi güçlü bir devleti Doğu Akdeniz'de güçlü olmasını istemedikleri için Batı Anadolu'yu, İzmir ve çevresini Yunanistan'a veriyor. Ve Birinci Dünya Savaşı sonrasında barış anlaşmalarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bakın Paris Barış Konferansı'nda evet barış anlaşmaları ve şartları konuşuldu. Hangi devletle hangi anlaşma yapılacağı bahsedildi. Bakın Osmanlı ile beraber Sevr Anlaşması. Evet. Bulgaristan Neuilly. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar Almanya Versay, Macaristan Trianon, evet Avusturya Saint Germain anlaşmaları imzalandı. Biz buna e, bir formül bulduk. Formülümüzde Obama son vites. Bakın başlıklarından yararlanarak Osmanlı Sevr. Bakın O ve S harfleri. Bulgaristan Neuilly, Almanya Versay, Macaristan Trianon, Avusturya Saint Germain anlaşması imzalanmış oldu. Bunların arasında en geç imzalanan anlaşma, Ölü Doğan anlaşma hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Osmanlı Sevr. Çünkü Osmanlı'yı bir türlü paylaşamadılar. O yüzden de en sona kaldı. Ama daha önce anlattığımız bir konuydu Sevr Anlaşması. Biliyorsunuz ölü doğan bir anlaşmadır. Yani geçersiz kabul edilen bir anlaşmadır. Şimdi Paris Barış Konferansı'ndan sonra gerçekleşen bir olay var. O da şu. İzmir'in işgali. Çünkü Paris Barış Konferansı'nda İtalyan'a vaat edilen topraklar kime verildi? Yunanistan'a. Yunanistan da bunu kendinde hak gördüğü için ne yaptı? Yunanistan İzmir'i işgal etti. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda. Aynı zamanda da yedinci maddeye de güveniyordu. Mondros'un yedinci maddesine de güveniyordu. Şimdi şöyle bir olay gerçekleşti. İzmir ve çevresinde Rumların çoğunlukta olduğunu ve Türklerin Rumlara katliamda bulunduğuna dair asılsız haberler yayınlanıyordu. Fakat A B D'den gönderilen Amiral Bristol adındaki heyet geldi ve bir rapor çıkardı. Raporun sonucuna bakıldığında ise tam tersi Türklerin çoğunlukta olduğunu ve Rumların katliamda bulunduğunu ortaya attı. Böylece Türklerin haklılığı tüm dünyaya duyurulmuş oldu. Fakat İngilizler, Fransızlar, A B D destekli Yunanlar nereyi işgal etti? on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etti. İzmir'in işgalinden sonra arkadaşlar Reddi İlhak Cemiyeti kuruldu. İzmir'in işgaline karşı kuruldu. Ve İzmir'de işgal sırasında ilk kurşunu atan da Hasan Tahsin oldu. Evet, tarih kitaplarında yerini aldı. Evet, İzmir'in işgaline karşı halk tepki veriyor. Kendi kendine cemiyetler kurmaya başlıyor. Yerel yerel, bölgesel bölgesel, silahlı örgütler kurmaya başlıyor. İstanbul hükümeti ne yapıyor? Yine aynı şekilde tepkisiz bir şekilde bakıyor olaylara. Peki Mustafa Kemal nerede o sırada? Mustafa Kemal o sırada üç gün sonra gideceği yola bakıyor. Samsun'a doğru hareket ediyor. Bakın on altı Mayıs, e, İzmir'in işgali on beş Mayıs ve on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma vapuruyla yola çıkan Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda da Samsun'a ayak basıyor. Mustafa Kemal diyor ki burada kalmakla vatanın kurtuluşu gerçekleşmez. Vatanın kurtuluşu milli mücadele Anadolu'da diyor ve o yüzden de Anadolu'ya hareket ediyor. İzmir'in işgali ve İzmir'in işgaline karşı tepkiler bunlar arkadaşlar. Evet, bugün konumuz da buraya kadar arkadaşlar. Bundan sonraki konu ise şöyle belirteyim. Bundan sonraki konuda Kuvayi Milliye'den bahsedeceğiz ve aynı zamanda kurulmuş olan yararlı, zararlı ve Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerden bahsedeceğiz. O da L G S için çok önemli bir konudur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Sevgiler, iyi çalışmalar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.